Evet arkadaşlar, başlıkta da gördüğünüz gibi bugün sizler için bir müjdem var ve bugüne kadar yaptığım bütün bunları okumadan ölüm videolarını az çok tahmin ediyorsunuzdur. Uzun zamandır aslında Wattpad hakkında bir video yapmıyordum. Bu haber de buna vesile olmuş oldu. Evet, size müjdeyi veriyorum. Wattpad artık kapatıldı. Evet, öncelikle bu videoya bir şekilde rast geldiyseniz ya da Instagram'dan beni bulduysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü biz bu kanalı yıllardır aslında Wattpad kitaplarını yerin dibine gömüyoruz. Çünkü aslında hak ettikleri yer tam olarak orası. Yani direkt yerin altına hatta gömülseler bile bence çok daha iyi olurlardı. Dünyada keşke hiç Wattpad, Wattpad, Wattpad denen bir şey olmasaydı ve biz de Wattpad'in böyle toksikitesini hiç tanımasaydık diye e, ümit ederdim ama maalesef e, saçma sapan yazarların çıktığı ve tacizin normalleştirildiği ya da erkeğin psikolojik tahakküm uyguladığı pek çok kitabı tanımış olduk ne yazık ki. O yüzden bu kanala abone olmanız benim için de önemli. Şimdi öncelikle resmi bilgi olması açısından hangi kararla kapatıldığından bahsetmek istiyorum. on iki Temmuz tarihinde Ankara onuncu Sulh Ceza Hakimliği'nin on iki Temmuz iki bin yirmi dört tarihli iki bin yirmi dört altı bin beş yüz yedi sayılı kararıyla erişime engellendi şeklinde geçiyor. Yani önceden de başka siteler üzerinden böyle bazı engellenme ve kapatılma haberleri görmüştük. İşte bundan birkaç ay önce böyle Twitch ve Kick platformlarının da kapatıldığını görmüştük. Ama belki bu karar hani özellikle Wattpad platformu için belki bir tık daha uzun sürebilir. Bilmiyorum ben de şu an kapsamını. Ama açıkçası bundan sonraki yani videonun kısmında daha da detaylarına geçmeyi planlıyorum bu konunun. Yani aslında demek istediğim şey şu. Kısa süre içinde tekrar açılır mı açılmaz mı bilmiyorum. Diğer platformlar aslında birkaç hafta sonra açılmışlardı. Yani diğer böyle Wattpad'i kullanan ergen arkadaşlarımız bu sorunun cevabını merak ettikleri için bu sorunun cevabını bu sayfada bulamayacaksınız arkadaşlar. Öncelikle esas konuya geçmeden önce bilmeyenler adına Wattpad platformunu ve içindeki toksik içerikleri böyle kısacık bir anlatmak istiyorum. Yani aslında bugüne kadar anlattıklarımın böyle küçük bir özeti olmuş olacak burası. İşte içerisinde Wattpad yazarları olan ve Beyza Alkoç, Büşra Yılmaz, Öznur Yıldırım ya da bunun gibi yazarların çıktığı bir platform diyebiliriz aslında Wattpad, e, platformuna. Ama ne yazık ki e, bence çok iyi bir icat olmasına rağmen, yani dijital bir matbaa gibi aslında, e, bence, e, gün yüzüne çıkmasına rağmen ne yazık ki içeriklerinin yüzde doksan beşini toksik içerikler oluşturduğu için çocuklar için olumsuz örnek oluşturan bir site olduğunu düşünüyordum ben bugüne kadar. Çünkü bugüne kadar rast geldiğim ve okuduğum neredeyse bütün Wattpad kitaplarında ortak bir konu vardı. Erkeğin kadın üzerindeki psikolojik tahakkümü anlatılıyordu ve işte mesela karantina kitabından örnek vereyim. Bu iş bitene kadar senin sahibin benim. Ben ne dersem o şeklinde bazı açıklamalarda bulunuyordu işte erkek karakterler, kadın karakterlere. Hatta kız bile diyebiliriz burada. Çünkü hani Bu kitapların içindeki karakterler genel olarak reşitlik seviyesine erişmemiş ve çocukluk dönemlerinde ve ergenliğin ıslak rüyaları içinden geçtiği için aslında Wattpad kitaplarının çoğunluğunu Buluğ çağına bile erişmekte belki de hani çelişeceğimiz insanlar oluşturuyor diyebilirim. Elbette bütün olay sadece bununla da kalmıyor. İşte içerisinde tacizin normalleştirildiği bazı kısımlar olan kitaplar da okumuştum. Mesela Öznur Yıldırım'ın Yabancı kitabında şöyle bir kısım hatırlıyorum. İşte eğer sana birisi taciz edecekse o da benim, ben olacağım falan gibisinden kısımlar vardı. Bunları önceki Bunları Okumadan Ölün videolarında yayınladığım ve konuştuğum için artık aynı şeyleri tekrarlamak istemiyorum. Çünkü ben zaten bu konunun hani yıllardır konuşuyorum YouTube kanalında. O yüzden bu video biraz daha böyle Wattpad'i ilk kez duyanlar ya da kanalımı yeni takip edenler için bir derleme video olmasını istedim aslında. Şimdi bu konuda çok sıkıntı bir durum var. Mesela şöyle bir şey dediklerini duydum bu ergenlerin aslında. Şöyle diyorlar. Ya işte okuma alışkanlığı kazandırıyor. Ben Wattpad'den okuma alışkanlığı kazanmıştım da. İşte ondan dolayı yani siz klasikçisiniz, işte klasikçi olduğunuz için sevmiyorsunuz. Hayır abi, ben klasikçi biri değilim. Evet, arkamda klasik kitapları da sevdiğimi gösteriyorum fakat psikoloji okuyorum, dinler tarihi okuyorum, kadın hakları okuyorum, roman okuyorum, hikaye okuyorum. Yani her türden kitaplar okumaya çalışıyorum. Ben sadece klasik okuyun demiyorum size. Hiçbir zaman da böyle bir şey demedim. Yani bu ergenler kendi argümanlarına sahip olamadıkları ve e, kendi fikirlerini daha yaşları itibariyle oluşturamadıkları için aslında bizlere de böyle işte bir şeyler demeye çalıştıklarını düşünüyorlar ama aslında hiçbir şey diyemeden kalıyorlar. Şimdi deminki konuya geleceğim tekrardan. Okuma alışkanlığı kazandırıyor diye Wattpad okumak diye bir savunma var ya, dünyanın en saçma savunması olabilir bu. Çünkü içerisinde tacizin normalleştirildiği ve kadın haklarına tamamen aykırı olan kitaplarla mı siz okuma alışkanlığı kazanmayı planlıyorsunuz? Yani bunun dışında milyonlarca kitap varken gittiniz okuma alışkanlığı kazandırıyor diye böyle toksik içerikli kitapları buldunuz, öyle mi? Bence bunun e, tek açıklaması bu değildir. Siz de kendinizi kandırmayın bu yüzden. Arkadaşlarınız okuyor diye sırf Wattpad kitapları okuyorsunuz ya da Instagram'da bir Wattpad profiliniz vardır, orada yayınlamak için okuyorsunuzdur. Zaten ben bu konularda da bir video çekmiştim. İnsanların neden Wattpad kitapları okuduğu hakkında. Bunu da kartlarda bulabilirsiniz. Yani bu konu sadece böyle basit bir şekilde okuma alışkanlığı kazandırıyor gibisinden geçiştirilemeyecek bir konu. Evet, şimdi biraz da böyle kapatılma konusundan bahsetmek istiyorum. Ee, bugüne kadar işte bazı platformların böyle devletin canının istediği zaman istediği şekilde kapatıldığına zaten rast gelmiştik. Önceden işte YouTube, Twitter gibi platformların bazı bant daraltmasına uygulandığını görmüştük. Bunları kesinlikle savunduğumu söyleyemem. Yani YouTube, Twitter gibi platformlar ifade özgürlüğünün ortaya çıktığı yerler. Yani bunlar bence Wattpad'den ayrı tutulması gereken platformlar. Ama Wattpad bence ifade özgürlüğüne dahil olan bir platform olmamalı zaten. Çünkü içerisinde çocukların Nasıl diyeyim, zihinsel gelişimlerine olumsuz örnek oluşturabilecek pek çok içerik olduğu için ve daha o yaşlarında okumamaları gereken şeyleri okudukları için aslında bildiğiniz beyinlerine travmatik ipucu oluşturacak şeyleri aslında depoluyorlar bir nevi fark etmedikleri şekilde. Yani ben bu kapatılma olayının, erişime engellenmesi olayının Wattpad özelinde bir istisna oluşturması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten de eğer çocuklar buna rahat bir şekilde ulaşabiliyorlarsa ve bunun üzerinde hiçbir engelleme yoksa bunu nasıl engelleyebiliriz? Elbette V P N'le falan girildiğini ben de biliyorum. Ama V P N programlarının neredeyse yüzde doksan dokuzu güvenli değil ve sizin bilgilerinizi çalıp başkalarına satıyorlar. Yani tacizin normalleştirildiği, kadın haklarına tamamen aykırı olan kitapların ben hani zaten erişime açık olması gerektiğini düşünmüyorum. Çünkü nasıl ki bir toplum yaşamı içinde tacizin normalleştirilmesi bize böyle inanılmaz saçma sapan bir konu gibi geliyorsa, bunu kitap boyutunda okuduğunuzda neden normal bir konu haline geliyor? Evet, bu soruyu Wattpad'çilerin acilen cevaplamasını bekliyorum. Bu konuda bir tane önerim olabilir. Yani ebeveynlere genel olarak bir böyle Wattpad içerikleri ve dijital kitaplar konusunda bir eğitim yapılabileceğini düşünüyorum. Ne bileyim, seminerler olur, konferanslar, paneller, artık her neyse. Yani ebeveynler böyle belli yerlerde toplansınlar ve bunlara Wattpad hakkında bilgiler verilsin. Çünkü ebeveynlerin çoğu Wattpad hakkında hiçbir bilgi bilmiyorlar. Benim etrafımda da bazı ebeveyn arkadaşlarım var ve onlara Wattpad, Beyza Alkoç falan filan dediğimde o ne ya ilk kez duydum gibi bir şey oluyorlar yani. Bu yüzden Wattpad konusunda ya da kapatılma konusunda ben kesinlikle olumlu düşünüyorum. E çünkü dediğim gibi Wattpad'teki içeriklerin ifade özgürlüğü kapsamına alınmaması gerektiğine inanıyorum. Ya düşünsenize, sizin karşınıza birisi geliyor ve ben sana taciz edebilirim, bunu yapabilecek tek kişi benim deniyor. Hani gerçek hayatta böyle bir şeyin ne kadar absürt duracağını fark edin öncelikle. Sonrasında bunun sadece bir kitaba koyulduğunu düşünün. Elbette Wattpad platformunun bütün bu içeriklerden ibaret olmadığını ben de biliyorum ama yani üzüm üzüme baka baka kararır denen bir atasözü vardır ya. E sonuçta hani abi yüzde doksanı yüzde doksan beşi böyle içeriklerle dolu olan bir platformda yüzde beşi yüzde onu da işte kurunun yanında yaş dayanıyor gibi bir duruma dönüşüyor artık aslında. Evet arkadaşlar, bu videoda Wattpad'in kapatılması, erişime engellenmesi hakkında konuştuk. Dediğim gibi bir süre sonra bu erişim engelinin açılacağını düşünüyorum. Çünkü bu tür kararlar ülkemizde çok uzun süre uygulanmıyor. O yüzden devletin bu şey gibi düşünün. Hani bakın ben bunu yapabiliyorum. O yüzden ayağınızı denk alın. Biraz böyle platforma temsilci atayın. Ona göre hani Türkiye devletiyle, e, Türk devletiyle hani böyle bir e, etkileşim içerisinde bulundurun gibisinden bir mesaj vermeye çalıştığını düşünüyorum ben bu alanda devletin. O yüzden çok uzun süreceğini de düşünmüyorum açıkçası. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer faydalı bulduysanız beğeni butonuna tıklamayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.